Padişah Vahdettin milli mücadeleyi destekledi mi?
Evet, doğru. Mustafa Kemal'in liderliğindeki milli mücadele padişah tarafından da desteklenmiştir.
Peki hilafet ordusunun görevi neydi?
Hilafet ordusunun görevi Osmanlı Devleti'nin hilafetini korumak ve milli mücadeleye karşı çıkmaktı.
Yapay zekanın kafası karışık. Vahdettin'in milli mücadeleyi desteklediğini söylüyor. Ama ardından Vahdettin'in kurdurduğu hilafet ordusunun milli mücadeleye karşı geldiğini söylüyor. Aslında tarihteki tartışmaların temelinde de bu var. Mustafa Kemal Paşa'yı Samsun'a gönderen Padişah Vahdettin olduğu için bir kısım Vahdettin'in desteklediğini söyler. Ama sonrasındaki süreç, zorlaşan süreçteki yapılanları birçok kişi görmezden gelir. Bunların en önemlisi Elazığ Valisi ne suikast girişimi, Şeyhülislam fetvası, Mustafa Kemal Paşa ve arkadaşları hakkındaki ölüm fermanı ve en önemlisi de az önce yapay zekaya da sorduğumuz hilafet ordusu düşmana karşı, yedi düvele karşı, İngilizlere, Fransızlara, İtalyanlara, Batı'da Yunan ordusuna karşı değil, Anadolu'daki Kuvayi Milliye Hareketi'ne karşı kurulmuştur. Açıkçası Vahdettin milli mücadeleye ne yazık ki engel olmuştur.